Kira meselesine geçeceğiz. Ev sahipleri ve kiracılar karşı karşıya geldi. Adalet Bakanı açıkladı. En fazla oran, işte zam oranı yüzde yirmi beş olacak diye. Peki bu meseleyi çözer mi çözmez mi? Evrensel Gazetesi'nden bir okuyalım, sonra da haberimize gidelim. Çünkü memleketin pek çok yerinde bu düzenleme yapılıncaya kadar aslında bir senede ev fiyatları ve kiralar yüzde yüzden fazla zamlandı. Onun hatırlatması, kira artışını yüzde yirmi beşle sınırlamak derde deva değil. Artışlar kiracıları aç bırakıyor. Yani barınma hakkı elbette herkesin hakkı, benim hakkım diyebileceğiniz konulardan bir tanesi. Ama fiyatlara baktığınızda, o kiraları gördüğünüzde inanamıyorsunuz. Hem de bir sene öncesine bakıp şimdi yaşadığınıza baktığınızda gerçekten inanılmaz ve zorlu bir süreci yaşıyor herkes. E, geçim sadece on gün diyor. Dersim'de bir akaryakıt istasyonunun marketinde çalışan harita teknikeri genç bir kadın ödediği bin altı yüz liralık kiranın yaşamına etkisini şöyle anlatıyor. Aldığım ücretle ayın ilk on günü geçinebiliyorum. Mecburen ek iş yapıyorum. Munzur Üniversitesi öğrencisi genç ise yediğim yemekten kısıyorum, sosyal faaliyetim hiç yok diyor. Bir yandan da emekli maaşı kiraya gidiyor diyor vatandaşlar. Hemen altında bir haber daha var Hilal. İster İstersen hem böyle geniş pencerede görelim, istersen ayrı bir detay olarak konuşalım bunu. Az önce işte yapılan açıklamaları gördünüz, şeker fiyatları neden bu kadar pahalı diye bu soruyu sorarken şeker konusunda sıkıntımız yok açıklamaları geliyor. Bizim şeker konusunda sıkıntımız yoksa biz şekeri neden bu kadar pahalı alıyoruz? Bu bir soru. Ve yine ekmeğe zam kapıda. Bu da önemli, bu da çarpıcı bir haberdi. Okuyalım. Ukrayna tahılına erişimin kesilmesinin mevcut arzı daha da daraltacağını belirten Uluslararası Tahıl Konseyi, ekmek, makarna gibi temel gıda ürünlerinin fiyatları artacak. Gıda enflasyonunu e, gıda enflasyonu da körüklenecek. Böyle bir değerlendirme yapılıyor. Peki bu haberler çıktıktan sonra mesela ekmeğe zam gelmediğini siz gördünüz mü? Ya da bir siyasetçi balkondaki saksıya bile ekin, ekmekten korkmayın, mazotu da dert etmeyin demesinin üzerinden işte böyle günler, aylar, günler geçti de aylar geçmedi. E peki şimdi çiftçi, çiftçi ben nasıl üreteceğim? Ürettiğimden nasıl kazanacağım? Şimdi bir yandan da aklımızdaki soru bu olsun, size de yöneltmiş olayım. Biz çiftçinin ne yaşadığını çiftçiden daha iyi bilemeyiz. O yüzden de benim hakkım etiketi altında çiftçilerimiz özellikle bize yazabilirlerse çok ama çok seviniriz. Ekmek, ekmeğe gelebilecek olan zamdan, makarnaya gelebilecek olan zamdan söz ettik. Şimdi kira başlığına geri dönelim. Bakın, Sadece İstanbul değil, Antalya'da, İzmir'de, ne bileyim Ankara'da, memleketin pek çok yerinde acaba kiralar bir yılda ne kadar zamlandı?
Sen yüzde kırk olarak ilan etmişsin, yüzde otuz dokuz otuz dokuz diye. Ertesi günü kalkıyorsun yüzde yirmi beşe indirdim diyorsun. Böyle bir şey olamaz yani.
Karar yürürlüğe girdi, resmiyet kazandı ama kafa karışıklıkları ne yazık ki devam ediyor. Yani çok çözüm oldu diyemeyiz şu an için.
İki taraf da kendisine göre haklı. Yani kimseye haksız diyemezsiniz. Boş önlemler alınıyor. Yani elle tutulur bir şey yok. Hep geçiştirmeli.
Kira zammında yüzde yirmi beşlik sabit oran resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Mevcut kiracıların bundan sonraki kira artışları için geçerli olacak. Ancak yeni kiralanacak evler için üst sınır yok. Adım hem kısıtlı hem de geç kalındı. Çünkü yıllık kira artışları pek çok ilde yüzde yüzün üstünde.
Ev sahipleri ve kiracılar kendi hallerine bırakılırsa gittikçe daha da büyüyen bir kriz meydana gelebilir.
Tüm Türkiye'de olduğu gibi Antalya'mızda da kira fiyatları çok fazla yükselmiştir. Geçen sene Kepez bölgesinde iki bin lira olan ev kirası şu anda beş altı bin liraya kadar yükselmiştir. Denetleme olması lazım. Devletimizden denetleme istiyoruz.
Antalya Emlakçılar Odası Başkanı İsmail Çağlar denetim yok dedi. En çok kira artışı da Bahçeşehir Üniversitesi Ekonomik ve Toplumsal Araştırmalar Merkezi BETAM'ın araştırmasına göre yüzde üç yüz yirmi dokuzda Antalya'da. Yıllık kira artışında Antalya'yı Mersin, İstanbul, Ankara, Kocaeli ve İzmir takip ediyor. En yüksek ortalama kira bedeli ise İstanbul'da.
Kiralar beşten başlıyor.
Hangi semtte?
Şirinevler. Çocuklarım için arıyorum da evlenemiyorlar ki. Yani nişanlılar, ev yok.
Kira artışında üst sıralarda bulunan İstanbul'da kiralar ilçe ilçe hatta mahalle mahalle değişiyor. İşte bir örnek. İstanbul Şirinevler'de iki artı bir daire kiraları üç dört bin lira arasında değişirken hemen karşısındaki Ataköy'de iki artı bir dairelerin kiraları on bin lirayla on beş bin lira arasında.
Bazı bölgelerde okullar çok etkili, toplu ulaşıma yakın olması, üniversitelere yakın olması çok etkili ya da otopark sorunu olmayan bir bölge ya da elit nezih bir bölge olması kiraları çok yukarı seviyede ileri çekiyor. Bu değişkenliğin nedeni, örnek verecek olursak komşusu daireyi on bin liraya vermişse bir ay sonra boşalacak diğer dairenin sahibi de on binin altına vermek istemiyor.
Bildiğiniz üç katına çıktı yani insanların ödeyecek gücü yok.
Maaşlarının büyük bölümünü kiraya ayırmak zorunda kalan dar gelirli kalıcı bir çözüm bekliyor. Emekli misiniz?
Evet.
Ne kadar maaş alıyorsunuz?
dört bin beş yüz alıyorsun, veriyorsun kiraya.
Ne kadar kiranız?
Ee, kira üç bin beş yüz. Geriye ne kalıyor? Elektriğim var, suyum var. Çok sorun yani. Hem de büyük sorun.
Büyük bir sorun çünkü barınım temel ihtiyaç.